Evet arkadaşlar merhabalar. Bekircan Karataş. Bugün ikinci dereceden denklemlere Babil yaklaşımını anlatacağız sizlere. Öncelikle içeriğimize birazcık bakalım. İkinci dereceden denklemlerin programdaki yerine bakacağız. Müfredatımızda nerelerde bahsedilmiş, nerelerde geçiyor bunlardan bahsedeceğiz. Babillerde kısaca matematik tarihini anlatacağız size. Babillerde ikinci dereceden denklem yaklaşımları olarak kendi konumuza gireceğiz. Babillerde ikinci dereceden denklem örneklerine birkaç örneğimize bakacağız. Ee, kaynakçayla da bitireceğiz. İkinci dereceden denklemlerin müfredattaki yerine baktığımızda ne yazık ki ortaokullarda beş, altı, yedi ve sekizinci sınıflarda ikinci dereceden denklemler konusunu görmüyoruz, göstermiyoruz. E, Fakat denklemlere benzer olarak sayabilirsek sekizinci sınıflarda doğrusal yani birinci dereceden denklemlere kısaca bir giriş yapıp e, basit düzeyde denklemleri veriyoruz sadece. Babillerde kısaca matematik tarihine değinecek olursak eğer, Babiller çok uzun yıllar yaşamış, yani çok uzun gerçekten. Biz Osmanlı'ya altı yüz yıl yaşamış çok büyük bir imparatorluk deriz. Fakat Babiller milattan önce iki binlerde eski Babil olarak yaşamış. Sonra e, milattan önce yine beş yüz altmış, beş yüz elli, beş yüz kırk yıllara kadar yaşamış bir millet. Neredeyse bin beş yüz yıllık bir tarihten bahsediyoruz burada. Fakat e, Babiller bunu eski Babil ve yeni Babil olarak yaşamışlar. Yani bir devlet başlayıp sonuna kadar aynı devlet götürmemiş. Bir sürü devletin boyunduruğu altına girmişler, çıkmışlar fakat e, matematikleri, işte tarihleri, bilimleri aynı şekilde devam etmiş. Özellikle çalışmalarının çivi yazısı ile kil tabletler üzerine yaptıklarından dolayı şu anda bugün de günümüzde e, birçok Babil kil tableti bulunmakta ve e, yapılan çalışmalarda korunabilmiş. Bu yüzden de birçok kaynak var elimizde onların matematiğine dair. Babillerde matematik doğal ihtiyaçlardan ziyade daha çok zihin egzersizi olarak yapılmış. Yani e, Mısır'daki matematiğin nasıl çıktığını daha önce konuştuk. E, daha işte tarla paylaşımıdır, işte tarlaların ölçümüdür gibi günlük ihtiyaçlar için matematik yapılıyordu. Fakat Babiller bunu bir tık daha yukarı çıkarmışlar ve demişler ki matematik günlük ihtiyaç için değil, zihin egzersizi için yapılacak hale getirmişler. Demek ki buradan şunu görüyoruz, Babiller matematikte ciddi anlamda uğraşmışlar. Ee, özellikle altmışlık tabandaki sayı sistemini kullanmalarından dolayı işte altmışında otuz, yirmi, on beş, on iki, on altı, beş bir sürü bölenin olmasından dolayı matematikte kolay bir şekilde ilerleyebilmişler. Burada aklıma bir soru işareti takıldı. Acaba dedim bizim çocukların matematiği yapmama sebepleri, yapamama sebepleri, matematikten korkma sebepleri onluk sayı sisteminin kullanılması mı? Çünkü onu düşündüğüm zaman matematiğe göre daha az böleni olan bir sayı. Bu da bir soru işareti olarak aklımızda kalsın.
Babillerde ikinci dereceden denklemlere bir giriş yapmak istersek eğer, e, milattan önce iki bin yıllarında, yani ta eski Babillerin e, zamanında ikinci dereceden denklemlerle uğraştıkları bilinmekte Babillerin. Babiller daha çok dikdörtgen çevresi ve alanı işlemlerinde bu denklemleri kullandıkları için tarihçiler de bunu dikdörtgensel denklemler olarak da isimlendirebiliriz diyorlar. Ee, yanında da bir kil tablet görüyorsunuz. Ee, bu Babil zamanından kalan bir kil tablet ve orada ölçü birimleri, işte uzunlukları tamamen ölçülmüş, yazılmış. Babiller dahil eski zamanlarda insanlar e, dörtgenin çevresiyle, burası çok ilginç gelmişti bana, dörtgenin çevresiyle alan arasında bir bağlantı olduğunu, yani doğru bir orantı var. Eğer çevresi artarsa alanı da artabileceğine inanıyorlarmış. Ee, bu zamanlarda yine Yunan tarihçi Polybius kendi zamanlarında yaşadıklarını anlatıyor kitapta. Ee, diyor ki insanlar arazi satarken diyor çevre uzunluğuna göre satış yapan bir sürü dolandırıcı vardı ortalıkta diyor. Ee, yani şöyle düşünün, işte çevre toplamı yirmi santim belki. Bunu e, kabaca çiziyorum mesela, işte ne bileyim beş dört beş dört olsun mesela, beş on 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 sekizlik bir çevre santim olsun. Bu bir dikdörtgenli bir tarladan bahsediyoruz. Bunun çevresi işte topladım on sekiz. Aynı şekilde tekrar on sekizi paylaştırıyorum. İşte dokuza iki diye paylaştırsam ya da dokuza dokuz ya da dokuz olmasın sekiz sekiz olsun. on altı iki bire bir olsa. Mesela ilk yaptığımız işlemde beşe dört yirmi metrekarelik bir alandan bahsediyorken sekiz çarpı birden aynı çevre uzunluğunda sekiz metrekarelik bir alandan bahsediyoruz. Bunda ne yazık ki zamanın her zamanda olduğu gibi o zamanlarda dolandırıcılar varmış ve dolandırıcılar ciddi anlamda kullanmışlar diyor Polybius. Eski Babil metinlerinden bazı örnek denklemlere bakalım dedim. Ee, bu yaz, değişik yazı stiliyle yazılan bir Babil sorusu. Kilde şöyle diyormuş: elimdeki karenin alanı ve bir kenarı toplan, topladığımda sıfır virgül otuz beş ediyor. Karenin bir kenarı kaçtır? Şimdi buradaki birimler ne yazık ki olmadığı için sadece bu kadarlık bir bilgi var. Diyor ki e, kitaptaki açıklaması, böyle bir problemi diyor uzunluk ve genişlik kelimelerini x ve y ile ifade edebiliriz. Yani şu anki günlük dilimizde şöyle yazabiliriz. İşte x kare artı iki bölü üç x eşittir otuz bölü altmış. Çözümüyle ilgili detaylar diyor metinde şöyle bahsediliyor Babil metninde. Ee, bir aldınız x'in katsayısı birin üçte ikisi diyor sıfır virgül kırk.
Bu noktalı virgül kullanmışlar. Sanırım sıfır virgül kullanmaya çalışıyorlar herhalde ki noktalı virgül var o aralarda hep. Bunun yarısı diyor sıfır virgül yirmi. Bunu sıfır virgül yirmi ile çarpın ve sonuç olarak sıfır virgül altı virgül kırk çıkartırsınız diyor. sıfır virgül otuz beş ekleyin ve sonuç sıfır virgül kırk bir nokta kırk olsun. Karekökü de sıfır virgül elli olur diyor. sıfır virgül yirmiyi kendisiyle çarpmıştık. sıfır virgül elliden çıkarıp sonuçta sıfır virgül otuz eder diyor. Bu da karenin bir kenarı olur. Günümüzün cebirsel ifadelerine çevirdiğimizde ise aşağıdaki şekilde işte x'i aldık, sıfır virgül kırkın yarısını aldık, karesini aldık, karekökü içinde bunlar hep yandaki işlemden görebilirsiniz. Ama bu dediğimiz işlemleri bizim yaklaşık milattan önce bin beş yüzlü yıllarda yapılan bir işlemden bahsediyoruz. Ne kadar ilginç ve enteresan olduğunu buradan görebiliriz. Babillerde işte tekrar bir örneğimiz var. Babil yönergeleri diyor, x kare artı ax eşittir b denklemini çözmek için aşina olduğumuz kurala eşdeğer bir formül kullanımı anlamına gelmekteymiş. X diyor a bölü ikinin karesine artı yanda gördüğünüz işlemi vermiş. Bu bizim gündelik dilimize çevrilmiş hali bunun. Kısacası Babil matematikçilerinin bütün ikinci dereceden denklemleri çözecek ikinci dereceden bir formülü olmamasına rağmen, yani ikinci dereceden bir formülleri yok ama ikinci dereceden denklemleri var. Verilen somut örneklerdeki yönergeler ve genel bir yöntem kullanmaya çalıştıklarından emin olabileceğimiz derecede sistematikler. Yani evet, ikinci dereceden denklemleri var, ikinci dereceden formülleri yok ama diyor yönergeleri takip edecek kadar sistematik çalışıyorlar diyor. Bu da Babillerin matematiğinin ne ileri, ne kadar ileri düzeyde olduğunu gösteriyor aslında bize. Tekrar bir örneğe bakalım. Babillerde daha önce de söylediğimiz üzere dikdörtgen çevresinin alanı ile nasıl ilişkili olduğu problemi, çevresinin alanı ile nasıl ilişkili olduğu problemi eski çağlarda sistematik olarak incelenmiştir. Erken dönem Babil matematiğinde tipik bir problem şu şekildeymiş. X artı y eşittir A olarak yarı çevresi ve x çarpı y b olarak alanı bilinen bir dikdörtgenin x uzunluğu ve y genişliğini bulunuz. Az önceki denklemin aslında aynısı. Cevabını bir sonraki slaytta verelim diyoruz. Ee, az önceki sorunun ne yazık ki tam olarak bir cevabı yok. O yüzden bu slaytta da herhangi bir cevap veremiyoruz. O sebeple sadece tahminde bulunabiliyoruz. Bu kitapta da aynı bu şekilde bahsediyor. Ee, tarihçiler de sadece tahminde bulunmuşlar. Çünkü cevabı net bir şekilde bulunmamış kil tabletlerde. Bunun içinde diyor Babilli matematikçiler birçok değişkenin olduğu büyük bir tablo, tablo hazırlamışlar. Ee, o tabloyu da kitabınızın altmış yedinci sayfasından görebilirsiniz. Buraya paylaşmak istemiyorum. Gerçekten çok büyük bir tablo. Her değişkenin farklı değerler alabileceğini gösteren bir tablo bu. Ee, altmış yedinci sayfasındaki kitabımızın oradan bakabilirsiniz.
Ee, kısaca şunu söyleyebiliriz ama Babil matematikçileri elinde ispatlanan teoremlerden elde edilmiş herhangi bir mantıksal tahmin ya da tümden gelimsel muhakeme yok. Yani elimizde hiçbir şey yok aslında. Ama mükemmel sonuçlar elde etmişler ve mükemmel sonuçlar elde etmek için ellerinde olan tek şey de sabırmış. Yani e, belki zamanın getirisi olarak o zaman uğraşacak çok fazla bir şey yoktu. Sabırla bekleyebiliyordu bilim insanları. Ne yazık ki şu anda bu kadar sabrımız ve vaktimiz de yok. Ee, kısacası Babillerde matematik, matematik ve Babillerdeki ikinci dereceden denklemler yaklaşımları bu kadardı. Teşekkür ediyorum. Hepinize bol sabırlı günler diliyorum.